Günaydın değerli insanlar. Bugün günlerden 24 Ocak 2024 Çarşamba, saat şu anda 9:37. Güncel haberlere baktığımızda. Son dakika haberi. Türkiye Bankalar Birliği Başkanı'ndan yıl sonu için dolar, TL tahmini dakika. Sibergöz operasyonlarında 91 kişi yakalandı. 24 Ocak 2024 tarihli ve 32.439 sayılı resmi gazete. Kararları çeyrek altın fiyatları bugün ne kadar oldu? 24 Ocak 2024 güncel altın satış fiyatları dolar kaç TL oldu? 24 Ocak 2024 dolar euro fiyatları. Bakan Fidan, Gazze'deki savaşı durdurmak için tarihi sorumluluğumuz var. Hakim ve savcı yardımcılığı sınav sonuçları açıklandı. TBMM'den İsveç'e NATO vizesi. Antalya'da 4,1 büyüklüğünde deprem, son. Depremlesk ve Bağkur emekli zammı %49,25 oldu. Fenerbahçe Saldanha transferinde büyük oynuyor. Dudak uçuklatan teklif transfer haberleri. Afrika Kupası'nın yıldızı Galatasaray'a. Bakan bunun yerine gelecek. Fenerbahçe haberleri, Çağlar Söyüncü'nün transferinde sona gelindi. İşte ödenecek ücret. Galatasaray haberleri. Abdülkerim Bardakçı hangi maçları kaçıracak? İşte dönüş tarihi. Spor yazarları Beşiktaş Adana Demirspor maçını değerlendirdi. Ndombele'den flash transfer kararı. Galatasaray'dan ayrılıyor mu? Fenerbahçe 3 puan aşkına. İşte İsmail Kartal'ın Rams Başakşehir maçı 11 Galatasaray'da bir veda daha. Fatih Terim'in yanına gidiyor. Fenerbahçe'de tarihe geçecek ayrılık. 35 milyon euroya, transfer haberleri, Beşiktaş'ın derdine dünya yıldızı çözüm olacak. Transfer haberleri. Trabzonspor'dan Emre Akbaba'ya kanca. Beşiktaş'ta Feyyaz Uçar'dan flash transfer sözleri. Transfer haberleri, Trabzonspor'dan Philip Otele hamlesi. Erman Toroğlu değerlendirdi. Rashica'ya yapılan müdahale penaltı mı? Transfer haberleri, Galatasaray'da Sacha Boey sıkıntısı. Mauro Icardi'den Cem Karaca performansı. Fernando Santos. Çok fazla fırsat yakaladık ama, Beşiktaş 0-0 Yukatel Adana Demirspor. Maç sonucu özet. Fenerbahçe haberleri. İsmail Yüksek'e bir talip daha çıktı. Transferi böyle duyuruldu. Transfer haberi. Galatasaray İspanya'nın 10 numarasını istiyor. Görüşmeler başladı. 20 dakikada tüm vücut hareketleri yaklaşan yumruk. Fenerbahçe'de Leonardo Bonucci'den transfer İtirafı. Edin Dzeko, Galatasaray'dan Abdülkerim Bardakçı açıklaması. Sakatlığı, Hikmet Karaman. Sadece mücadele ettik. Volkan Demirel'den istifa açıklaması. Milot Rashica. Yenmemiz gerekiyordu. Televizyon A Spor canlı yayın. Jonas Svensson. Kazanmamız için fırsat vardı ama olmadı. Çarpışma Süper Loto çekildi. 23 Ocak Salı Süper Loto sonuçları. Süper Loto sorgulama ekranı. Demir Ege Tıknaz.
Herkes elinden geleni yaptı. Pendik Spor 3-2 Kasımpaşa. Maç sonucu özet. Atakaş Hatayspor 1-1 Corendon Alanyaspor. Maç sonucu özet. Transfer haberleri, Rams Başakşehir'de Emmanuel Dennis ile yollar ayrıldı. Chelsea 6-1 Middlesbrough. Maç sonucu özet. Galatasaray haberi. Lucas Torreira imzayı atıyor. İşte sözleşme detayları oyuna girmediği için tepki göstermişti. Ancelotti Arda Güler'i kiralık olarak gönderiyor. Transfer haberi. Lazio'dan ayrılıyor. Kamada'dan Galatasaray'a sözleşme yanıtı. Bu, Zaha, başlangıç teklif yapıldı. Beşiktaş'a Atletico Madrid'den transfer para torbası 1 dolar kaç TL? 24 Ocak 2024 anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Fenerbahçe'de Rodrigo Becao sevinci. İşte dönüş tarihi imza şov başlıyor. Galatasaray'dan iki transfer Udinese kulübüne ırkçılıktan bir maç seyircisiz oynama cezası. İ ve Vieira. Oyuncularım maçı bırakmadılar ve sonuna kadar savaştılar. Süper Lig'den 9 kulüp PFDK'ya sevk edildi. Telekom Basket 89-76 Galatasaray Ekmas. Maç sonucu özet. Pınar Karşıyaka 97-106 Lenovo Tenerife. Maç sonucu özet. NBA Cleveland Cavaliers'lı Tristan Thompson'a 25 maç ceza verdi. Adana Demirspor'da Yusuf Barasi kırmızı kart gördü. Fatih Tekke, galibiyeti hak eden bir Alanyaspor vardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.